Fenix Tarot'tan herkese selamlar. Arkadaşım bugünkü konum sana şu olacak. Hangi değişimler kapıya dayanmış? Var mı değişim? Varsa nasıl bir değişim olacak ona bakacağız. Açılıma geçmeden önce kısa bilgilendirme yapmak istiyorum. Nihayet ki uzun süredir üzerinde çalıştığımız Phoenix kolyemiz artık satışta. Muazzam bir kolye, yani övmekle onu bitiremem arkadaşım. Çok muazzam bir kolye. Şu ana kadar ürettiğimiz kolyelerin en güzeli diyebilirim ben. Hangi anlamda? Bu bir koruma değil arkadaşım. Farklı yani bunun. Siz çalışma sistemi çok farklı, özellikleri çok farklı. Sadece bir tane olumsuz tarafı var. O da herkese satamıyoruz bunu. Kolye kendisi kendi sahibini seçiyor. Yani her isteyene satmamız imkansız. Eğer ki enerji uyumlu olmuyorsa maalesef. Ya dünden beri zaten çok soranlar oldu ama bakıyoruz enerjilere. Ne yazık ki uyumlu olmayan arkadaşlar üzgünüz. Yani bunu söylemek zorundayız. Çünkü amaç sadece onu satmak değil. O kolyenin hem tılsımı çok özel, güçlü ama herkese kabul etmeyen bir tılsım, hem de taşı. Diğer kolyelerimiz 7 kilit korumalar ömürlük korumadır. Eğer o sende bulunuyorsa, varsa için rahat edebilir. Ömürlük, hiçbir şekilde sana büyü, nazar, kem göz, hatta arkanca konuşulan kötü konuşmalar bile sana yaklaşamıyor. Çünkü anında geri çeviriyor. Senin dışında bu tılsımlara kimsenin dokunmaması lazım. Şirinlik kolyesi kullanan erkekler de kadınlar da bunu kullanabilir. Karşı cinsde seni çok tatlı, çok çekici, şirin gösteriyor. Ay taşı kolyesi sadece kadınlarımız için dişil enerjinin maksimum dereceye yükseliyor ve erkeklerin karşı cinsin seni fark etmemesi imkansız bir hale geliyor. Mumlarımız hakkında sorular alıyoruz arkadaşım. Mumlarımız çok çeşit. Bağ kesme, para mumu, acil para mı lazım? Yani hemen aktif ediyor. Tabii ki zengin olacaksın <laughs> demiyorum ama para akışını sağlamasına yardım ediyor. Evde negatif bir enerji mi hissediyorsun? Hemen anında müdahale. Bağ kesme, kısmet açma, aşk mumu vesaire bunun gibi işte mumlar var. Instagram sayfamızdan ya da bırakacağımız numara üzerinden detaylı bilgi alabilirsiniz. Yardımcı olacaklar size. Evet. Açılımıza geçmeden önce biliyorsunuz sayfamıza özel olarak karakter analizi yapıyoruz. Karakter analizi sana uyumluysa bakmaya devam ediyorsun. Değilse zorla üzerine çekme. Kolektif açılımlar olduğunu lütfen unutmayalım arkadaşlar. Bu birebir senin enerjine açılan bir açılım değil. Kolektif. Kolektif. Bunu söyleme rağmen hala bunu özel açılım zanneden arkadaşlarımız var. Evet. Beğeni yapan, yorum yapan, etkileşimde bulunan, emeğimize karşılık gösteren arkadaşlara da özellikle teşekkürlerimi iletiyorum. İnşallah ki açtığım açılımlar senin hayrına olur arkadaşım.
Çünkü emeğe karşılıksız kalmayan insanlar duyarlı insanlardır. Ve ben gerçekten böyle insanlara ben de duyarlıyım. Şimdi çayını kahveni alıyorsun. Bakıyoruz. Kimsin? Kim gelecek buraya? Ay kıyamam, çalışkan, çalışkan bir insan var burada ama aynı anda çok darbe almış. Belki bunu atlatmışsın. Şimdi tarot biliyorsunuz geçmişten de haber veriyor, şu anki andan da haber veriyor. Bir sürü yorgunluğu var, bir sürü bunun kalbinde yaraları var, hayal kırıklığı var, aldığı darbeler var, uykusunu kaçıran olaylar var, üzgünlükleri var, depresif halleri var, var da var. Ama buna rağmen bu insanın gönlü çok açık, eli çok açık. Yani bu insanın yanına giden, bundan bir şeyler isteyen insanı kesinlikle eli boş geri çevirmeyecek bir insan burada söz konusu. Yani kendi yorgunluğunu, kendi dertlerini unutacak. İlk önce ona yardıma gelen insana yardım etmeye çalışacak. Evet, hayalleri çok fazla olan bir insan var burada. Hayalleri, büyük hayaller olan bir insan var burada. Kendisi kendi içinde yalnız olmasına rağmen çok sosyal birisi. Sosyal birisi. Hani bu insandan böyle çevresine nefret, negatif enerji yayılmıyor. Tam aksine huzur, böyle sevgi dolu enerji. Bu insana yaklaştığı zaman insanlar bundan böyle sevgi enerjisi hissedebilirler. Huzur hissedebilirler. Ama kendi içinde, iç dünyasında çok yalnız bir insan var burada. Yalnız, kendi acılarını, onu rahatsız eden şeyleri iç dünyasında yaşayan bir arkadaşımız geldi buraya. Yani derler ya, terzi kendi işte <laughs> ya her şey böyledir. Doktor kendini tedavi edemez. Terzi kendi işte söküğünü dikemez. Ne bileyim işte kuaför kendini yani güzel bir hale getiremez. Bu işler böyledir arkadaşım. Ne yazık ki bazen insan herkese yetiyor, kendine yetemiyor. Ama her şeye rağmen, her şeye rağmen burada kendi ayakları üzerinde çok güçlü durmasını başaran birisi var. Adaletli birisidir. Derler ya, kimsenin hakkını yemem, hakkımı da kimseye yedirmem. Tam da bu laf bu insanın üzerine biçilmiş bir laf. Hakkını da yedirmez, hak da yemez. Böyle bir insan var burada.
Bir taraftan da eğer ki çevrendeki insanlara desen ki ya da birisi gidip dese ki bu insan biliyor musun kalbinde çok acı çekiyor. Aslında çok yalnız bir insan. Kendince çok fazla mutsuzlukları var. İnanmazlar. Çünkü o kadar dik bir duruşu var ki bu insanın. O kadar kendine göre böyle karizmatik, pozitif bir enerjisi var ki çevresindeki insanları inandıramaz yani üzgün olduğuna, uykusuz geceleri olduğuna inandıramaz. Ama oturup ağlayan bir insan yok burada. Tamam, belki o anda üzülüyor, acısını yaşıyor. O acı dursun orada, sesimden dolayı kusura bakmayın arkadaşlar da işte soğuk algınlığım geçmedi. Ama yine de kalkacak. Ne yapması gerekiyorsa onu yapacak. Çalışması gerekiyorsa çalışacak. Bir işi varsa onu yapacak. Yani bahanelerin arkasında saklanan bir insan değil bu insan. Yapması gereken neyse sorumluluklarını çok iyi bilen ve üzerine düşen sorumlulukların hepsini yerine getiren güçlü bir insan burada söz konusu. Evet, kendini tanıdıysan, evet Phoenix o benim diyorsan o zaman bakmaya devam ediyorsun. Bakalım şimdi. Ne dedik? Dur bakayım. <laughs> Dur bakayım ne dedim? Evet, değişim dedim değil mi? Aha. İyi, bu sefer çok fazla düşürmek zorunda kalmadım. Başlıkları unutuyorum ya. Şimdi bakalım. Açılımı izleyen bu kişi. Söyle bakayım nasıl değişimler geliyor? Var mı değişimi yakın zamanda? Yakın zamanda değişimler var mı? <coughs> Aynı enerji geldi. Değnek kraliçesi. Genelde bunlar tarotta yani iyi anlamda büyük cadılar değil de küçük cadılar bunlar. Tuhaf enerjileri var bu kadınların. Beyler kendinize göre yorumlayın. Çok dikkat çekici enerjisi var. Çok yüksek aurası var. Özellikle karşı cins. Karşı cinsin bayıldığı bir kadın enerjisi burada var. Fark etmez kaç yaşında, dış görünüşüne, konu onun aurası. Peki değişim. Değişimi kendisi de bekliyor. Bekliyor. Kıskanılan bir enerji. Ha. Şöyle bir değişim var arkadaşım. Çevrende seni kıskanan, senden uzakta olan Bir tane korkak bir tırsak var. Hem seni seviyor hem de sana yaklaşmaya korkuyor. Niye? Çünkü fazlasıyla özgüvenlisin. Fazlasıyla kendine değer veriyorsun. Diyorum ya, demin işte bak analizde de diyor ki insanlar dışarıda baktığı zaman asla inanmazlar ki bu insanın bir üzgünlüğü var, bir şeyleri kafasına takıyor. Kesinlikle inanmazlar. Çünkü dışarıya öyle bir enerji sergiliyor ki bu insan, hiç kimse inanmaz. Böyle bir özgüvenin, özdeğerin karşısında bu tırsak da kimse korkuyor sana yaklaşmaya. Peki yenilikle bu tırsağın ne alakası var ona bakalım. Şimdi tamam, kartlar şimdi o tırsağı geride bıraktı. Ondan sadece küçük bir malumat verdi sana ki böyle bir tırsak var. Çok da önemli değil. Şimdi esas meseleye geçelim. Ne dedi burada? Arkadaşım sen bir yerlere gidiyorsun. Dikkatli dinle burayı. Herkese göre durum farklı olabilir. Herkesin şu anda hayat şartları ve içinde bulunduğu durumlar farklı olabilir. Bazılarınız için bu taşınma olayı. Bazılarınız için bir sefere çıkacaksın, bir tatile gideceksin, birisiyle buluşacaksın. Ama muhakkak bir şekilde burada bir yol, bir yerlere gitmek kesin söz konusu. Ama öyle bir yere gidiyorsun ki o yer her neyse oraya gittikten sonra en önemli iki şeye sahip olacaksın. Huzur ve güç. Sanki şu anda eğer ki kendini çok yıpranmış, güçsüz, halsiz hissediyorsan orada o gücünü geri alacaksın. Huzurun şu anda yoksa sanki o huzurun sana geri gelecek. Bu gittiğin yer her neyse çok hayırlı bir şey. Kesinlikle. Kesinlikle. Geleceksin bak bunları yaşadıktan sonra bu videonun altına o yorumları yaparsın, tamam mı? Tarot şöyle bir şey arkadaşım. Eğer sana bir şey söylüyorsa kesinlikle o olacak, ondan emin ol. Ama farkındaysanız ben hiçbir zaman zaman vermiyorum. Burada söyleyebilirim. Benim elimde yani bu zor değil. Şu an sana söyleyebilirim. Altılı vakitte bu olacak. Ama bu yanlış. Tarot'un öyle bir kavramı yok. Çok uzak şeyleri tabii ki göstermez ama bu sadece dalga geçmek insanlarla, başka bir şey değil. Ki ben dalga geçmeyi sevmem. Tarota çok ciddi yaklaşan bir insanım ki tarotu çok seviyorum. O da beni çok seviyor. Şükürler olsun ki birbirimize karşı enerjimiz çok yüksek. O da neden ilk günden itibaren ben tarota çok saygılı davrandım. Hiç onu kötü amaçlarda kullanmadım ve sallamadım. Kısacası tarotun en önemli kurallarından birisi bu. Sallamayacaksın. Ne çıkarıyorsa onu söyle. Orandan burandan bir şey uydurma.
Şimdi ne diyor? Uzak zamanı zaten göstermez. Demek ki senin enerji alanına yaklaşmış bu durumlar. Gittiğin yerde kendini muazzam hissedeceksin. Başardım diyeceksin. İyi ki bunu yaptım diyeceksin. İyi ki böyle bir yola çıktım diyeceksin. Ya diyeceksin de diyeceksin. Yani memnun kalacağın durumlar çok fazla olacak. Eğer ki bu açılımı izleyen şu anda erkekse kartlar sana şunu söylüyor. Kendini çok büyük bir huzur, güç ve konfor içerisinde hissedeceksin. Sanki böyle İstanbul'u fethetmiş olmasan da yani <laughs> bir şeyleri bir yerleri fethetmiş gibi <laughs> hissedeceksin kendini. İzleyen kadınlarsa kartlar şunu söylüyor. Diyor ki gittiğin yerde seni kim bekliyor? Kim gelecek senin hayatına? Çok güçlü bir adam gelecek. Hangi anlamda güçlü? Birincisi tarottan iyi anlayanlar biliyorlar. Hiçbir şekilde tılsım kralları boş beleş adamlar değil. Aç adamlar da değil bunlar. Parasız adamlar da değil. Bunların maddi durumları iyi. Yani milyoner olmasalar da, çok zengin bir insanlar olmasalar da yani kendi artık düzenini kurmuş adamlar burada söz konusu. Böyle bir insan seni bekliyor orada. Peki. Ya da karşılaşacaksın. Karta bakar mısınız? Çıkan karta bak. Sadece sordum niye? Niye? Çünkü bir şeyler kutlayacak bu insan seninle. Aynı evde yaşamak belki niyetiyle senin yoluna çıkacak. Evlilik olabilir, nişan olabilir, ne bileyim işte birlikte yaşama olabilir, imam nikahı olabilir. Olabilir de olabilir. Ama her neyse bu insanla aranızda güzel şeyler olacak. Başka? İşte bu sana uzun süre işte analizde çıktı ya, yorgun hissediyorsun. Bir şeyleri artık sırtında taşımaktan, şurada da gösterdiği gibi hayatın bütün yükünü belki üzerine düşmüş yüklerin ağır olmuş olabilir arkadaşım. O yükler seni yormuş olabilir. O sırtındaki yükleri bu adam alacak. Bu insan alacak, sana yardım edecek. Yani ben artık buradayım diyen bir insan gelecek senin hayatına. Bak bununla çok güzel senin birlikteliğin, çok güzel aile yuva enerjisi olacak burada. Resmiyete kadar gidebilirsiniz kesinlikle. Kesinlikle. Sevilen birisi olacaksın işte. Bu insan tarafından çok sevileceksin.
Din, ırk, inanç, kültür, mezhep farkı da olabilir, yaş farkı da olabilir. Ama olgun birisi. Bundan çok fazla şey bekleme ya sen, böyle romantiklik, çiçek, böcek. Belki de işte öyle şeyler de vardır ama bunu çok böyle gözü sokarak belli eden birisi değil. Yani bu adamların, bunların, bu enerjide olan adamların işleri artistlik değil, gösteriş de değil, icraat. Ve artistliğe gerek yok ki. Bir erkek zaten senin için icraat varsa onun taraftan demek ki seni seviyor. Sevmeyen erkekte icraat olmaz. Başka ne gibi değişim? Bu kim? P. Aha. Bu ne hal? Acilde misin lan sen? Neredesin? Ay sen. Deminden beri çok merak ediyordum biliyor musun? Hayret dedim yani. Hayret. Hayret bu yırtık dondan çıkar gibi hayretler içerisinde bu açılımı yaptım. Ki nadir açılımlardan biri ki bu kadar bekledi bizim bu yırtık donlu. İşte senin bu naftalin kokulu her kimse. Bak bak ne kokusu geliyor ben sana söyleyeyim. Grip olmama rağmen şu an buradan buram buram karaktersizlik kokusu alıyorum. Aha, yırtık donu elinde geldi ki ben onu izliyorum. Ben onu izliyorum. Şu anda ben mutsuzum, ölüyorum. Da ne bileyim nereden izliyor seni. Herhalde bu enerjilerle acilde falan bir yerlerde geberiyordur. Hı, tamam. Konuş ve git Allah'ını seversen. Konuş ve git. Ha, gitmiyor, geliyor. Değişimlerden birisi de şu olacak. Böyle güzel güzel bir aura, güzel bir enerji, mutluluk gelecek. Yanında da kim? Ajda Baba bu. Yırtık donlu da bir taraflardan kendini hemen atacak ortaya. Evet. Bu kim? Kız bu ne? Bu o mu? Ha, o. Ay kıytırık. Ay kıytırık. Bu işte senin kıytırık hemen kendini atacak ortaya. Tamam, bunu hemen topluyorum. Çok fazla bu kıytırıklardan bahsetmeyi sevmiyorum. Önemli olan malumatı aldık kartlardan. Her neyse işte güzel bir değişim yaşayacaksın arkadaşım. Sonra da bir bakacaksın ki o süreçte senin bu kırmızı donlu işte Basurlu Muhittin'in de bir yerlerden veremli Beşir gibi çıkacak diyecek. Ben de daha ölmedim. Belki acillerde sürünüyorum ama daha işte bir tarafımla da olsa nefes alıyorum, geldim. Peki kartların sana tavsiyesi nedir?
Hay Allah seni kahretmesin. Kendini buraya da attı. Neyse her neyse. Arkadaşım, kartların sana tavsiyesi şu. Bak. Nasıl bir sürece giriyorsun? Çok fazla mesaj alacaksın. Çok fazla teklif alacaksın. O eski oradan çıkacak, seninle buluşmak isteyecek. Yeni buradan seninle buluşmak isteyecek. Yeni şanslar gelecek. Kendini adeta böyle zirvede hissedeceksin. Uzun süre çaresizlikten sonra bol bol teklifler alacaksın. Bak o gözyaşlarından sonra, o yalnız gecelerinden sonra kapını şanslar, aşklar çalıyor. Kendini adeta bir imparatoriçe olarak göreceksin, anladın mı? Çok arzulanan, evet, peşinden koşulan bir kadın olarak, beyler kendinize göre yorumlayın, hissedeceksin. Ama kartların sana tavsiyesi şu. Çok iyi gözlemle her şeyi. Çok iyi gözlemle. Bu veremli Beşir. Kaybetme acısı yaşıyor burada. Tamam. Anladık, sen de yırtık dondan çıkar gibi geleceksin. Hı hı. Tırsak, korkak. Hak ediyor bunların hepsini kartlar diyor. Peki tamam. Son olarak başka ne tavsiye? Birçoğunuz için şunu söylüyorsunuz. Zaten böyle yorgun ve bitkin hale getiren bu karaktersiz. Bunu unutma. Tamam. Bırak bu manipüleciyi mazide kalsın. Mazide kalsın, evet. Geri dönmesine bile müsaade etme. Çünkü niye? Bak, hayallerine doğru gidiyorsun. Mutluluğa doğru gidiyorsun. Bundan daha güzel bir kart var mı? Ne gerek var? Ne gerek var? Böyle güzel bir manzaranın içerisine sen bir kanalizasyon faresini alacaksın. Gerek var mı buna? Gerek yok. Evet, bu konuda diyor çok kararlı ol. Bu arada, evet, bu arada arkadaşlar açılımı durdurun. Hatta sonlarına doğru zaten bitiriyoruz. 4 tane asımız çıktı yine. Ben şimdi bulayım. Gözümden kaçmadıysa eğer 4 tanedir. Benim takipçilerim biliyorlar. 4 as ne anlama geliyor. <coughs> Pardon. Burada eğer yanlış görmediysem 4 as çıkardım. Evet.
Zihnim beni aldatmaz. Ne kadar yorgun olsam da gözümden kaçmaz bunlar. 4 as. Bu nedir? Hangi açılımımızda 4 as çıkıyorsa durduruyorsun o videoyu. Niyetini ediyorsun. Hatta yan yana koyayım senin için daha kolay, daha rahat olsun. Manifestliyorsun. Bu açılım üzerine hangi niyeti edersen, hangi dileği tutarsan daha çabuk gerçekleşecek. Artık karar sana kalmış. Eskiyi mi istiyorsun, yeni mi istiyorsun? Hangi hayalini istiyorsan manifestli arkadaşım. Ben de senin niyetini manifestliyorum. İnşallah her ne manifestlersen, her ne istersen o dileğin gerçekleşir. Umarım ki kalbi güzel insanların karşısına her zaman kalbi güzel insanlar çıkar. Ve hiçbir şekilde seni hayal kırıklığına uğratmaz. Hayatına yorucu insanlar değil de daha çok yapıcı ve seni daha mutlu, daha huzurlu hissettirecek insanlar gelmesini diliyorum. Evet, bugünkü açılımımız da bu şekilde oldu. Umarım sana yardımcı olabildim. Şimdilik seni Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki videolarımızda buluşmak dileğiyle. Hikayen neyse, manifestlediğin her neyse, açık bir şekilde yazmasan da yorumlarda kısa bir şekilde bahsedebilirsin. Zaman buldukça bakıyorum yorumlara. Sağlıcakla kal arkadaşım. İnşallah bir dahaki videomuzda buluşuruz.